Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. İngilizce'de en sık kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesini yaptığımız serimize, videolarımıza devam ediyoruz. Fiillere, aldıkları edatlara bakıyoruz. Fiillerin çalışma mantığına bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, ifadeler öğreniyoruz ve örnek cümleler yapıyoruz. Fiilleri cümle içinde kullanıyoruz. Cümle çözümlemesi ve cümle tercümesi yapıyoruz. Serimizin 70. videosunda to move fiilini çalışıyoruz. Taşımak, taşınmak demek, hatta hareket etmek karşılığını da Türkçe'ye verir. Bu karşılıkların hepsini örnek cümlelerde göstereceğim biraz sonra. Seriye nasıl başladık? Önce bir giriş videomuz var. İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiilin listesini çıkarttık. Sonra sizlerden yorumlar geldi. Hocam cümle içinde kullanabilir miyiz diye. Bu seriye başladık. Fiilleri çok detaylı bir şekilde çalışıyoruz. Zaten daha önce serinin aynısını Fransızca'da yapmıştık. Giriş videosunun kartını biraz sonra eklerim. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Haydi başlayalım. Şuraya bir yıldız atalım. Giriş videosunun kartını ekleyelim. İngilizce'de en çok kullanılan, en sık kullanılan 100 fiil. Buradan ulaşarak izleyip çalışabilirsiniz. Hem de bu serinin hangi sıra ile gittiğini görmüş olursunuz. To move Türkçe'ye taşımak karşılığını verir. Taşımak olur, taşınmak olur, başka hareket etmek olur. Onu da yazalım. Hareket etmek. Şimdi iki tane basit cümleyle başlayalım. Tomorrow morning we will move all the boxes. Yarın sabah biz tüm kutuları taşıyacağız. Tomorrow morning bir zaman belirtici, zaman zarfı. Biz şahıs zamiri, fiilimiz burada. We are moving today. Biz bugün taşınıyoruz. Present continuous tense. Be, verb, ing. Eylem devam ediyor gibi düşünebiliriz. Burada taşımak, burada taşınmak anlamıyla kullandık fiili. Biraz önce aynı serinin Fransızcasını yaptık, tamamladık diye söylemiştim. Fransızca bilenler, Fransızca çalışanlar var. Onlar için videonun, serinin kartını ekleyelim. Fransızca'da en çok kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesi.
Listenin kartını buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. To move fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Yıldız atalım, çok önemli. Her videoda zaten tam bu aşamada aynı şeyi söylüyorum. Geçen terimleri, deyimleri, ifadeleri, hatta bazı videolarda atasözleri geçiyor. Hepsini yazıp ezberlemeye çalışın. Uygun başlıklarda sınavlarınızda kullanmaya çalışın. Sizin için artı puan getirecektir. Move, taşımak, taşınmak, kımıldamak karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Move in, taşınmak. Move into a new house, yeni bir eve taşınmak. Move away, uzaklaşmak. The final move, son hamle. Start to move, harekete geçmek. Not to move a muscle, kılını kıpırdatmamak demek. Move with the times, zamana ayak uydurmak demek. Bunlardan farklı terimler, kullanımlar örnek cümlelerde geçecek. Move, taşımak, taşınmak, kımıldamak. Move in, taşınmak. Move into a new house, yeni bir eve taşınmak. Move away, uzaklaşmak. The final move, son hamle. Mesela satrançta son hamle diye düşünün. Start to move, harekete geçmek. Not to move a muscle, kılını kıpırdatmamak. Move with the times, zamana ayak uydurmak demek. Ve örnek cümleler, farklı örnek cümleler, cümle tercümeleri ile fiilin nasıl kullanıldığını, nasıl kullanılması gerektiğini iyice pekiştirelim, öğrenelim. This furniture is very heavy. I need help moving it. Bu mobilya çok ağır. Onu taşımak için yardıma ihtiyacım var. Bakın burada taşımak anlamıyla kullandık fiili. Heavy ağır demek. Bu bir niteleme sıfatı. You can move in with me. Sen benim yanıma taşınabilirsin. You can move in with me. Rex move heaven and earth to find a new job. Rex yeni bir iş bulmak için her şeyi denedi. Bakın. Move heaven and earth to do something. Bir şeyi yapmak için her şeyi denemek. Hatta şuraya yazalım. Daha kolay olur. To move heaven, cennet heaven, and earth, dünya, earth, to do something diye düşünelim. Şöyle yazalım. Something diye. Bir şeyi yapmak için, bir şeyi yapmak için, yapmak için her şeyi denemek. Her şeyi denemek demek.
Daha önce söylemiştim, girişte yazmadım, farklı terimler, kullanımlar geçecek diye. This house, this new house we moved to has a huge garden. Taşındığımız bu yeni evin kocaman bir bahçesi var. Alice had to move a few things and it was very difficult. Alice'in birkaç şeyi taşıması gerekiyordu ve bu çok zordu. Bakın burada yine bir niteleme sıfatı var. Hadi bunları tekrar bir okuyalım. This furniture is very heavy. I need help moving it. Bu mobilya çok ağır. Onu taşımak için yardıma ihtiyacım var. Buradaki it furniture'a gönderme yapıyor. You can move in with me. Bakın bu da bir deyim. Benim yanıma taşınabilirsin. Benimle taşınabilirsin. Benimle taşıyabilirsin değil. Benim yanıma taşınabilirsin anlamında. Rex moved heaven and earth to find a new job. Rex yeni bir iş bulmak için her şeyi denedi. Her yolu denedi. This new house we moved to has a huge garden. Taşındığımız bu yeni evin kocaman bir bahçesi var. Devasa bir bahçesi var. Alice had to move a few things and it was very difficult for her. Alice'in birkaç şeyi taşıması gerekiyordu ve bu çok zordu. For her desek bu onun için çok zordu olur. We are going to move some of them over there. Biz bir kısmını oraya taşıyacağız. Hangi zaman bu? Şuraya bir yıldız atalım. Be, şurada bakın. Be going to future tense. Be going to future tense yani predicted future. Konuyu çalıştığımız videonun kartını buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Can you move any faster please? Daha hızlı hareket eder misin lütfen? Edebilir misin lütfen? Bakın hareket etmek anlamında kullandık. If we want to be happy, we must learn to move with the times. Mutlu olmayı istiyorsak zamana ayak uydurmayı öğrenmeliyiz. Zaten başta terimler içinde geçmişti. Let me move your suitcase. Bavulunu taşımama izin ver. Bırak da senin bavulunu ben taşıyayım. Moving to another country is more difficult than you think. Başka bir ülkeye taşınmak, bakın cümlenin öznesi oldu. Düşündüğünüzden ya da senin düşündüğünden daha zor. Daha zor. Zor bir niteleme sıfatı. Bunları da tekrar bir okuyalım. We are going to move some of them, onlardan bazılarını, over there, oraya. Bir kısmını oraya taşıyacağız. Biz onların bazılarını oraya taşıyacağız. Can you move any faster please? Daha hızlı hareket eder misin lütfen? If we want to be happy, we must learn to move with the times. Mutlu olmayı istiyorsak zamana ayak uydurmayı öğrenmeliyiz. Let me move your suitcase. Bavulunu taşımama izin ver.
Moving to another country is more difficult than you think. Başka bir ülkeye taşınmak düşündüğünüzden daha zor. Birkaç tane daha örnek cümle yapalım. Sonra videomuzu tamamlarız. It's impossible for me to move all this furniture alone. Tüm bu mobilyaları tek başıma taşımam imkansız. İmkansız bir niteleme sıfatı. For me, benim için, to move, taşımak. All this furniture alone, alone yalnız, tek başıma. I tried to move the TV by myself. Televizyonu kendim tek başıma taşımaya çalıştım. Denedim. And I succeeded. Ve başardım da. Dolph didn't even move a muscle. He just waited and watched. Dolph kılını bile kıpırdatmadı. Sadece bekledi ve seyretti. We are happy to move forward together. Birlikte ilerlemekten mutluyuz. Move forward. İlerlemek. Together. Birlikte. If we want to move forward, we have to accept change. Eğer ilerlemeyi istiyorsak değişimi kabul etmeliyiz. Kabul etmek zorundayız. Have to. Zorunda olmak, meli, malı. It's impossible for me to move all this furniture alone. Tüm bu mobilyaları tek başıma taşımam imkansız. I tried to move the TV by myself and I succeeded. Televizyonu kendim taşımaya çalıştım ve başardım. Dolph didn't even move a muscle. He just waited and watched. Dolph kılını bile kıpırdatmadı. Sadece bekledi ve seyretti. We are happy to move forward together. Birlikte ilerlemekten mutluyuz. If we want to move forward, we have to accept change. Eğer ilerlemek istiyorsak değişimi kabul etmeliyiz. Değişimi kabul etmek zorundayız. Ve the end of the video, geldik videomuzun sonuna. Serimizin 70. videosunda to move, taşımak, taşınmak, hareket etmek. Hadi onu da yazalım, ekleyelim şuraya. Hareket etmek. Karşılıklarını Türkçe'ye veren fiili detaylı bir şekilde inceledik, çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar çok beğeni alırsa, ne kadar çok yorum yazılırsa daha üst sıralara çıkıyor, daha çok kişiye ulaşabiliyor. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Zil, çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Daha sonra gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.